Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün Dipten Zirveye serisinin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bugün İspanya'dayız, La Liga'dayız ve Elche takımının başındayız. Emre Hoca ile geldik buraya. bir milyar euroyu verdik bildiğiniz gibi. beş büyük liglerden biri olan La Liga'dayız. Çok zor işimiz. Barcelona var, Atletico Madrid var, Real Madrid var en önemlisi belki de. Çok büyük güçlere karşı savaşacağız. Mücadele edeceğiz. Bir kuralımız var biliyorsunuz. O da gittiğimiz ligden asla oyuncu almıyorduk. La Liga'dan oyuncu almayacağız arkadaşlar. La Liga'dan oyuncu almamız yasak. Kuralımız bu. Buna uyarak transferleri gerçekleştireceğiz. Ama öncesinde gelin kadroya bakalım. Kimleri kullanabiliriz ya da kullanabileceğimiz oyuncu var mı? Gelin şöyle bir bakalım. Böyle baktığımızda yedek oyuncu kullanabiliriz ama asla ilk on bir oyuncusu yok şu anda takımda. Bakacağız neler yapabileceğiz. İlk, ilk olarak dizilişimizi değiştireceğiz. Tabii ki de beş üç iki taktiğiyle oynamayacağız. Dizilişimizi değiştireceğiz. Birçok şey yapacağız. Ben transferleri gerçekleştireceğim. Geleceğim. Size kadromuzu göstereceğim. O muazzam kadroya bu sefer ulaşabileceğimizi düşünüyorum. La Liga'dan oyuncu almamak biraz zor olacak. Çünkü burada da istediğimiz oyuncular var. Ama bu durumun altından kalkabiliriz umarım. La Liga'dan oyuncu almayıp La Liga'dakilere baş tutmamız, kafa tutmamız lazım. Bunu başarabilmemiz lazım arkadaşlar. Gelin öyleyse hep beraber transferleri yapalım ve daha sonrasında size kadroyu göstereyim. Evet dostlar, Emre Hoca ile bir milyar euroyu sonuna kadar harcadık. Gerçekten elimizden geleni yaptık. Ama yapboz parçası gibi takım. Siz de göreceksiniz birazdan. Ee, tabii siz görerken böyle bir saniye falan sürüyor videolar ama benim buradaki sürecim çok daha uzun sürüyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Onun için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bana destek vermeyi unutmayın. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bir milyar euro harcadık. Bakalım nasıl kadro bulduk. Her hafta, her böyle bölümde bir yerimiz eksik kalıyordu. Bu sefer bana göre eksik olan kısım sağ bekimiz oldu. Ama elimizden geldiği şekilde doldurmaya çalıştık. Gelin geçelim kadroya. Kimleri kimleri aldık. İşte o mükemmel kadro karşınızda. Kaleden başlayalım isterseniz. Kalede Ederson var. Manchester City'den Ederson'u aldık. Stoperlere geçelim. De Ligt'ı aldık. Yanına Skriniar çektik. Sol bekimize Robertson aldık. İşte zayıf karnımız, sağ bekimiz Cuadrado.
Defansif orta sahamıza Casemiro'yu aldık. Dedik ki İspanya Ligi'ni biliyor. Buraları biliyor. Buralarda oynamayı sever dedik. Onu defansif orta sahamıza çektik. Ve yanına Goretzka'yı aldık. O da yine bir tecrübe katacak takıma. Önlerine çok genç bir isim aldık. Çok potansiyelli. Ee, Kevin De Bruyne'ı almıştık. Katkı verememişti. Öyle böyle. Bu sefer Musiala'yı alayım dedim. Gelişirken katkı da sağlar diye düşündüm. Umarım tezim tutar diyeyim. Musiala'yı çektik ve umarım güzel katkı verirsin çocuk. Umarım güzel katkı verirsin. Sol açığımıza, sol kanatımıza Rafael Leao'yu, yine o da genç bir oyuncu. Ve sol açığımıza fizikli ve hızlı bir oyuncu aldık. Ve forvetimiz Erling Braut Haaland. Gerçekten en fazla para verdiğimiz isimdi. Yaklaşık iki yüz elli milyon T L verdik. T L diyorum. <laughs> iki yüz elli milyon T L hiçbir şey alamazsınız. Neyse. Ee, iki yüz elli milyon euro aldık. Euro aldık ne? Euro'yu aldık. Haaland'da o kadar büyük para ki nevrim dönüyor derken. Ve Lionel Messi'yi geri döndürdük La Liga'ya. La Liga'da bitmemiş bir işim vardı Messi. Onu buraya bitirmeye gel. Son şampiyonluğunu al ve bu sene bırak. Hadi. Geçelim arkadaşlar, geçelim. Geçelim sezon sonuna veya Ocak bire geçelim. Devre arasında takım ne yapıyor görelim hep beraber. Şöyle sizinle beraber Ocak bire doğru ilerleyelim arkadaşlar. Çok önemli maçlar var. Bakalım sonuncu olan Elche bir milyar euro ile ne yapabilecek? Bunu göreceğiz. Evet dostlar, sizinle beraber Ocak bire geldik. Gelin bakalım ne yapmışız, takım ne yapmış. Hepsine bakalım. Güven reytingimiz çok güzel. Böyle bir kadro merkezine doğru geçmeden önce bir puan durumuna bakalım arkadaşlar. Üçüncüyüz şu anda. Çok yakın puanlar ama birbirine. Barcelona dördüncü olmuş. Real Madrid beşinci. Atletik Bilbao birinci sırada şu anda. Ne yapıyorsun? Atletico Madrid kırk iki puanla ikinci sırada. Tabii puanlar birbirine çok yakın. Biz kırk bir puanla üçüncü sıradayız. Barcelona kırk puanla dördüncü sırada hemen arkamızda. Ve Real Madrid de bizi takip ediyor otuz altı puanla. Seviye otuz iki böyle gidiyor. İlk yarı performansımız gayet iyiydi. Ee, biraz fazla ma- mağlubiyet aldık. İlk iki maç direkt mağlup olduk. Belki o maçlardan da bir şeyler çıkarsaydık lider bile tamamlayabilirdik. Sonrasında gayet iyi gittik. Zaten iyi de gol atmışız. otuz yedi gol. İdare eder bir sayı. Ama biraz fazla gol yemişiz sanki. Bakalım sorunlarımızı çözeriz umarım. Çözebiliriz umarım. Böyle bir kadro merkezimize gelelim ve kim ne yapmış görelim arkadaşlar.
Rafael Leao mükemmel bir istatistik. on üç gol iki asist. Yani devre arası özelinde gerçekten iyi bir performans sergilemiş. Takımın gol yükünü çekmiş. Erling Braut Haaland yedi gol dört asistlik performansı var. Lionel Messi onun da yedi gol dört asisti var. Goretzka dört gol sıfır asist. Musiala dört gol dört asistlik performans sergilemiş. Daha fazlalarını bekliyoruz tabii ki takımdan. Evet, beraber o zaman. Hep beraber sizinle sezon sonuna doğru geçelim. Bakalım ne oluyor. Görelim arkadaşlar. Mayıs yirmi ikiye doğru ilerleyelim. Evet dostlar. Geldik Mayıs yirmi ikiye. Son dört maçta iki beraberlik almışız. Bu hiç iyi değil. Umarım dört puanla falan liderliği kaçırmamışızdır. Yani umarım dipten zirveye serisi umarım bu sefer tam anlamıyla başarılı olmuştur. Geçelim puan durumuna. Dördüncüyüz. Ne yapmış ya? Gerçekten Barcelona ve Real Madrid, pardon Atletico Madrid, hele Barcelona şampiyonluğa gerçekten uçmuş. Bizim yapmamız gerekeni Barcelona yapmış. Biz yapamamışız. Evet, gerçekten yine zorlu bir şey bu. O ligden hiçbir oyuncu almadan, o ligin dinamiklerini bozmadan lige farklı bir takımla gelip şampiyon olmaya çalışmak zorlu bir süreç. Dördüncü oluyoruz. Ama daha iyi olabilirdi. Kesinlikle daha iyi olabilirdi. Çok gol yedik. Bir kere kırk beş gol yedik. Hatayı nerede yapıyorum tam olarak bilmiyorum. Daha tam çözemedim. Forvetleri değiştiriyorum, olmuyor. Gerçekten bir türlü o uyumu sağlayamıyoruz. Az gol atmışız. Çok gol yemişiz bence. Bakalım. Gelin beraber istatistiklere bakalım. Kim ne yapmış? Kimden yine faydalanamamışız? Bunu görelim. Evet. yirmi bir gol beş asist Leao. Yani bir kanat oyuncusuna göre iyi bir performans. Normal bir performans. yirmi gol sekiz asist Haaland. Yani bu Haaland'a göre az bir performans ama yani küçümsenecek bir performans değil tabii ki de. Ama normal bir oyuncunun yapması gerekenler bunlar. iki yüz elli milyon euro verdiğimiz bir oyuncudan böyle bir verim alıyorsak niye iki yüz elli milyon veriyoruz? İşte bu soru işareti bu. Messi on dört gol on iki asist, yine kalitesini konuşturmuş. yirmi yedi verim yapmış o da toplamda.
Gerçekten ileri üçlümüz tamam ama arkadan gelenler yine o ofansif orta sahadan o beklediğimiz katkıyı bir türlü alamadık. Bundan sonra dizilişimi değiştireceğim büyük ihtimalle bundan sonraki seride. Ofansif orta saha almayacağım kesinlikle takıma. Normal orta sahada altı gol atıyor çünkü. Yani en azından defansta sağlam bir takım oluruz diye düşünüyorum. Casemiro iki gol bir asist. Diyecek bir şey yok. Robertson bir gol bir asist. Gerçekten şöyle bir oynamayanlara da bakmak istiyorum. Cuadrado. Evet. Diyecek bir şey yok. Herhangi bir şekilde kupada ilerleme falan filan da yok arkadaşlar. Zaten buradan da anlayacağınız üzere kupada ilk maçtan elendik. Ee, Leao'yu tebrik edelim. üç rating de arttırmış. Messi'yi tebrik edelim. Alanda yakışmadı. İstediğimiz forveti bir türlü bulamadık. Ya da yanlış liglerde yanlış forvetler mi tercih ettim? Yorumlara yazın. Bir sonraki Dipten Zirveye serisinde görüşürüz arkadaşlar. Bu dördüncü olarak kısmen başarılı oldu. Aslında bardağın iyi tarafından bakmazsak başarısız olmuş görüyoruz kendimizi. Dipten Zirveye serisinin İspanya serisinde böyle tamamlamış olduk. La Liga'da dördüncü olabiliyoruz. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.